Sevgili çocuklar, şimdi de K sesinin küçük harfini yapmayı öğreneceğiz. Yine yukarıdan aşağıya doğru bir dik çizgi indiriyorum. Sonra satırın yarısından gövdeye bir eğik çizgi, oradan da aşağıya doğru bir eğik çizgiyle harfimi tamamlıyorum. Dik çizgiyle yukarıdan aşağı iniyorum. Yandan iki eğik çizgiyle harfimi tamamlıyorum. bir, iki, üç. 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 Bu şekilde bu harfi tamamlıyorum. Yapacağınız bir sayfalık K harfi ile bu harfi yapmayı çok güzel öğreneceksiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.